Uzun bir zaman önce, masal diyarında, güneşin sıcak ışıklarıyla aydınlanan bir köy vardı. Bu köy, sakin ve huzurlu bir yaşama sahipti. Fakat bu masum köyde, meraklı ve cesur bir kız çocuğu olan Ela yaşardı. Ela, adeta köyün enerji dolu ışığıydı. Altın sarısı saçları ve parıldayan gözleriyle herkesin sevgisini kazanmıştı. Ancak Ela'nın içindeki ateş, sıradan bir hayata sığamayacak kadar büyüktü. Bir gün, köylerine yakın bir ormanda Ela ve en yakın arkadaşı Ayaz, keşfe çıkmaya karar verdiler. Yemyeşil ağaçlar ve cıvıl cıvıl kuş sesleri arasında yürüyüşleri, onları büyülü diyarların kapılarına götürdü. Ancak bilmedikleri bir şey vardı. Orman, gizemli ve tehlikeli sırlarla doluydu. Derin bir kuyunun kenarında duran Ela, içindeki macera ruhunu hissediyordu. Ayaz ona endişeli bir şekilde baktı ve belki de buraya girmemeliyiz dedi. Ancak Ela, gözlerindeki ışıltıyla, "Hayır Ayaz, burada bir sır var ve ben bunu keşfetmeliyim" dedi cesurca. Kararlılıkla kuyunun derinliklerine doğru indiler. Ancak beklenmedik bir şekilde kuyu, onları masal diyarına götüren büyülü bir portal gibi davrandı. Birdenbire etraflarındaki manzara değişti ve kendilerini muazzam bir ormanın ortasında buldular. Bu orman normal bir orman değildi. Burası efsanelerdeki masal diyarlarına benzeyen bir yerdi. Ela ve Ayaz şaşkınlıkla etraflarına baktılar. Rengarenk çiçekler, konuşan hayvanlar ve büyülü yaratıklarla dolu bir dünya karşılarında duruyordu. Ancak bu masal diyarı sadece güzelliklerle dolu değildi. Tehlikeler de vardı. Karşılarına çıkan zorlukları birlikte aştılar, ipuçlarını bir araya getirdiler ve sonunda efsanevi bir hazinenin yerini buldular.
Ancak, hazineyi ele geçirmek için zorlu bir mücadele vermek zorundaydılar. Canavarlar, tuzaklar ve büyülü engellerle dolu bir yolculukta, Ela ve Ayaz, birbirlerine güvenip, cesaretlerini kaybetmeden ilerlediler. Sonunda, en zorlu sınavlarını geçtiler ve hazineye ulaştılar. Ancak, hazineyi bulmak, gerçek maceranın sadece başlangıcıydı. Asıl değerli olan şey, Ela ve Ayaz'ın birlikte yaşadıkları dostluk, cesaret ve keşif yolculuğuydu. Masal diyarından dönüşlerinde, köylerine geri döndüler ve yaşadıkları maceraları masal diyarında unutulmaz bir hikaye olarak paylaştılar. Ela artık köylerinde bir kahraman olarak biliniyordu ama en değerli kahramanlık, içinde taşıdığı cesaret ve merak ruhuydu.